Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugünkü videonun konusu top. Arkadaşlar bugün topu en yüksek kata atan kazanır. Herkesin toplam üç tane deneme hakkı var. Ve bu üç denemeden hangisi en uzağa olursa ve bu en uzak kişiler üç kişiden hangimiz daha uzağa atarsak o kazanan olacak ve kazanana çok güzel bir ödül var. Değil mi arkadaş? Değil mi Zeynep?
Evet.
Arkadaşlar Zeynep kameraman, Ayşenur benim kardeşim ve Muaz da arkadaşım. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ödülü yani çikolata desek onun itirazı olacak, onun olmayacak. Başka bir şey desek onun, onun itirazı olacak, onun olmayacak. O yüzden herkese ne istediğini soruyorum. Ben çikolata istiyorum. <laughs> Ayşenur sen ne istiyorsun?
E, akülü
Oo, <laughs> Ayşenur. Evet arkadaşlar, gerçekten Ayşenur akülü araba alırım ama belki, belki. Evet. Peki Muaz ne istiyor?
Ben de senin dediğin gibi çikolata.
Evet arkadaşlar. Çikolata, çikolata akülü araba. on beş bin lira versus on lira on lira. Yani aramızda sadece bir dakika. Hadi çikolataya da on beş desek. Aramızda sadece üç tane sıfır var arkadaşlar. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Ayşenur ve Muaz çok fazla yukarıya atamayacağı için onlara her atışlarında artı bir kat hediye edeceğim. Mesela onlar birinci kata attı diyelim. Artı bir kat daha, yani iki atmış olacaklar. İki attılarsa üç atmış olacaklar. Fakat ben nereye atarsam aynı kalacak. İlk kimden başlayalım?
Ben de.
Ayşenur. Ayşenur, ayağında mı atacaksın, elinde mi?
Elimle.
Elinle atacaksın. Bakalım eliyle nereye atacak? Bir sayalım arkadaşlar. Ayşenur bir attı ama ona artı bir ekliyoruz. İki oluyor. Şimdi sıra Muaz'da. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Muaz'da. Muaz, elinle mi atacaksın, ayağınla mı?
Elimle.
Elinle. At bakalım. İstediğin yerden atabilirsin. Muaz da birin altına attı. O yüzden ikinin altı mı olsun? Muaz'ınki çok kararsız arkadaşlar. Sıfırla birin tam arasına attı. Zeynep şurayı bir işaret et. Hani şu sarı yer var ya. Zoom yap. O yüzden Muaz tekrar atıyor.
Bom! Yakala. Muaz niye yakalayamıyorsun? Muaz şuradan at ki. Arkadaşlar eğer şuradan atarsa daha belli olur, daha iyi olur. At. Hadi biz bir diyelim. İki olsun. Ayşenur'la aynı attılar. Bence ayaklarıyla atsalar da daha iyi bir yere atabilirlerdi arkadaşlar. Şimdi ben ayağımla atıyorum. Üç. Sen say.
Üç, iki, bir.
Üç diyelim.
Üç ile dördün arasına attım sanki değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi kim atsın?
Üç ile dördün arasına.
Ben atayım abi ya onu.
Tamam. Şu an en yüksek ben arkadaşlar.
Ben ayağımla atacağım.
Şimdi Ay Ayşenur sen atacaksın tekrar.
Ben ayağımla atacağım. Ben ayağımla mı?
Sen at. İstediğin gibi.
Bu sefer ayağımla atacağım.
Ayşenur bir.
Bir gibi.
Bir.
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 Diyeceğim.
Bir. Kesin bir.
Evet.
Evet.
Hatta iki, bir ile ikinin arasına
Hayır, şu
Evet.
attı.
yerdeydi.
Bir ile ikinin arası şura gibi geldi.
İki.
Tamam, arasını da sayıyoruz. O zaman Muaz.
Bir buçuk diyebiliriz.
Ee, bak benimki üç ile dört arası.
Yakala.
Ayşenur'unki bir ile iki arası. Muaz'ınki daha bilinmiyor.
Buyurun Muaz.
Muaz, şimdi sıra sende, sen atacaksın. Hayır hayır, istediğin yerden atabilirsin. İstediğin yerden atabilirsin. Bu sayılsın mı? Yoksa bir tane daha atmak istiyor musun?
Şey, bir tane daha atmak istiyorum.
Tamam, bir tane daha atacak. Onu sayılmasını istemedi. Bir ile ikinin arası mı bir mi?
Bence bir. Evet, bir gibi. Şimdi sıra Yunus Emre.
Bir dakika. Aa Zeynep bir dakika. Ayşenur ve Muaz'ı biz ne, ne hak vermiştik?
Bir fazla.
Bir fazla Ayşenur bir ile ikinin arasına attıysa bir fazla iki ile üçün arasına atıyor.
İki ile üçün.
Muaz, Muaz kaç attı?
Bir attı. İki atıyor o zaman.
bire mi attı? O zaman o da iki.
İki oluyor.
Şu an birinci benim. Arkadaşlar birinci benim. İkinci Ayşenur, üçüncü Muaz. Şimdi son hakkımız. Yani son round. Tekrar Ayşe. Aa sıra bende değil mi? Ne güzel.
Evet.
Topun havası inmiş. Eminim ki yüksekten düşünce patladı. Tekrar atıyorum. Say.
Üç, iki, bir, bir.
Üç, iki, bir. O dört gibi. Dört gibi.
Dört.
Evet, dört.
Oha.
Şu an birinci belli oldu gibi.
Mükemmel.
Ben atıyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam. Sıra Ayşenur'da.
Sıra Ayşenur atıyor. Bir.
Bir. Muaz sen
İki oluyor.
Boz atıyor.
iki ile üç arası. Bak ben dedim ya hani.
Ha, sıfırla birin arası mı?
Üç at hayır. Üç atışta en yüksek puan hangisi ise o oluyor attıkları.
Hmm, tamam.
Ayşenur en fazla iki buçuk attığı için iki bu ha iki ile üç arası oluyor. Ben de dört oluyor.
Tamam.
Muaz ne oluyor? Hadi Muaz sen at.
Muaz at bakalım. Bir buçuk.
Bir ile ikinin arası gibi oldu.
Şuraya gelsen.
Sence?
Bir buçuk.
Bir buçuk yok.
Bir buçuk gibi işte. Bir ile ikinin arası gibi.
İki buçuk.
<laughs> Artı bir.
O zaman iki buçuk. İki ile üçün arası.
Şimdi kim atacak?
Evet arkadaşlar. Değerleri gösteriyorum.
Şimdi sen at.
Arkadaşlar bu oyunda üçüncü yok. Yok. Gelin. Gelin bakalım buraya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Zeynep onları çek. Arkadaşlar. Bu iki kişi ikinci oldu. Ve ben birinci oldum. Zaten bu en başında belliydi.
Çok havalı.
Çok havalıyım değil mi arkadaşlar? Like like. Lütfen beğeni atmayı ve bize abone olmayı unutmayın. O zaman bay bay.